Bugün burada değerli arkadaşlar sadece bütçe konuşmuyoruz. Bu şehrin kaderini konuşuyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin gerçek durumunu sizlerle paylaşmak, çöküş tablosunu ve bu çöküşten nasıl kurtuluş yolu çizilebileceğini sizlerle paylaşmak istiyorum. Herkesin bildiği gibi Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın şahsında Türkiye'ye had bildirmek için yanıp tutuşan küresel bir emperyalist eğilim olduğunu hepimiz biliyoruz. Maalesef Türkiye'deki bazı muhalefet partilerinin de bu emperyalist eğilimin yanında yer aldıklarını da biliyoruz. Bahse konu eğilimin liderliğini yapan eski A B D Başkanı şöyle diyordu: Erdoğan yaptıklarının bedelini ödemeli. Erdoğan'a bedel ödetme arzusunu Türkiye'deki muhalefeti organize ederek gerçekleştireceklerini açık açık ifade ediyordu. Yaşadığımız altılı masa kabusu Türkiye'nin en eski partisi C H P'nin türlü türlü siyasi entrikalar ve kara propagandayla yerel seçimler döneminde oluşturulan genel siyasi atmosferi hepsi Erdoğan'a had bildirme ittifakının eseri olarak tarihe geçti. Ekrem İmamoğlu böyle bir siyasi pazarın parçası olarak, böyle bir uluslararası tezgahın paydaşı olarak sahneye çıkmıştır. İstanbul'daki fetret ve gerileme devri böyle başlamıştır. Bu çöküşün asıl sebebine ışık tutan yüzyılın en büyük yolsuzluk soruşturması iddianamesinden bir cümleyi sizlerle paylaşmak istiyorum. O cümlede şöyle diyor: Mali nitelikli suçların işlenmesi yoluyla elde edilen sermaye ile maddi zenginleşmenin yanı sıra örgüt lideri Ekrem İmamoğlu'nun mensubu olduğu siyasi parti olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin ele geçirilmesi ve sonrasında gerçekleştirecek olan Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde örgüt liderinin aday gösterilmesi için fon oluşturulması amacına matuf olarak hareket edildiği anlaşılmıştır.
Kıymetli arkadaşlar, Sayın Başkanım. Ahmet Bey, bir sa- Ahmet Başkanım. Ahmet Bey, arkadaşlar mikrofonu kesin.